NAZMİ ÇORA YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türk Birliği'ni gerçekleştirmek için neler yapılmalıdır? Bunu maddeler halinde sayacağım arkadaşlar. Ve bu yazmış olduğum şeyi yetkililere ilettim. 1. Türk Birliği oluşturma çalışmaları hızlandırılmalıdır ve Türk Devletleri Teşkilatı geliştirilmeli, genişletilmeli ve hızla daha aktif hale getirilmelidir. Avrupa Birliği örneği olabilir. Ortak meclis, ortak hükümet ve dönem başkanlığı muhakkak uygulanmalıdır. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti, Türkmenistan, Macaristan, Tacikistan ile diğer ülke sınırları içinde yaşayan özerk ve muhtar Türk Cumhuriyetleri de Türk Keneşi'ne katılmalıdır. Katılmaları sağlanmalıdır. Rusya içinde bildiğiniz gibi Tataristan, Başkürdistan, Çuvaşistan, Tuva, Yakutistan, Altay, Karaçay, Çerkes, Kabardin-Balkar, Hakasya. Çin içinde ise Doğu Türkistan yani Uygur, Sincan'da diyebiliriz, Şanhua Salar vardır. Moldavya içinde Gagavuzya, Ukrayna içinde Kırım ve arkadaşlarım Özbekistan içinde de Karakalpakistan bulunmaktadır. Bunlar özerktir. <clears throat> Ayrıca Moldavya'ya bağlı özerk bir Hristiyan Türk devleti olan Gagavuz Cumhuriyeti'nin de bu konseye üye olmasını sağlamak için Moldavya Devleti ile anlaşmaya varılmalıdır. Moldavya ve Rusya Türkiye halklarla dostluk ve işbirliği içerisinde olan devletlerdir. Bu dostluğun sürmesi için Türk Konseyi'nin, Türk Devletleri Teşkilatı'nın desteklenmesi onların da çıkarıdır. Zira Türk halklarının birliği barış amaçlı bir birliktir. 4. Türk Birliği gelecekte daha da genişlemelidir ve Avrupa, Asya coğrafyasındaki Hırvatistan, Kosova, Bosna, Bulgaristan, hatta Yunanistan, Güney Kıbrıs, Rum yönetimi, Lübnan, Irak, Suriye, İran, Ermenistan, Gürcistan, Afganistan ve Pakistan'ın da bu birlik içerisinde öyle veya böyle değişiklikler yaparak, teşkilatta genişlemeler yaparak katılması sağlanmalıdır. 5. Asya, Amerika, Avrupa, Avustralya, Afrika ve ada devletlerindeki ülkelerde, yani İngiltere dahil diğer tüm ülkelerde azınlık olarak yaşayan tüm Türkler her ülkede örgütlendirilmeli ve bu örgütlerin Türk Birliği'ne temsili sağlanmalıdır. Arkadaşlar bu çok önemli.
6. Ortak ticari, ekonomik pazar ve serbest bölgeler oluşturulmalıdır. Hatta ortak odalar, ortak borsalar birliği kurulmalıdır. 7. <clears throat> Ortak Merkez Bankası, darphane, para fonu ve para birimi tedavüle sokulmalıdır. 8. Basın, yayın, televizyon, radyo ve haber ajansı oluşturulmalı, enformasyon merkezi oluşturulmalıdır. 9. Ortak eğitim birliği kurulmalıdır. Üniversiteler arasındaki birlik ve karşılıklı faydalanma ve karşılıklı çeşitli konularda işbirliği yapma geliştirilmeli. Akademik çalışmalar ve kültürel çalışmalar hem yapılmalı hem de dünya çapında ses getirecek araştırmalarda bulunmalıdır. 10. Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Dışişleri Bakanlığı, TİKA, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı, Yunus Emre Enstitüsü, Türk Dünyası platformları, sivil toplum kuruluşları, Türk dünyasının aksakalları ile Türk devletlerindeki ilgili kişi, kurum ve kuruluşlarla ihtisas komisyonları oluşturmalıdır. Arkadaşlar, burada yeterli çalışmanın yapıldığı kanaatinde değilim. Onun için bunların altlarında bu kuruluşları destekleyecek ihtisas ve aynı zamanda yetkili komisyonlar oluşturulmalıdır. Ve bunlar detaylı teknik konularda çalışmalar yapmalıdır. Bu hemen de başlatılmalıdır. İhtiyaca binaen çok sayıda yeni, ayrıca diğer ortak kurumlar da ihdas edilebilir. 11. Türk Cumhuriyetleri arasında kültürel faaliyetlere önem verilmeli. Bu yolla ne kadar çok birbirimize temasta bulunursak, ülkelerimizde bulunan insanlarımız da o kadar çok değerimiz olduğunu ve aynı kültürün insanı olduğumuzun farkına varacaktır. Bu sebeple sergiler, festivaller, kutlamalar, yarışmalar devamlı düzenlenmeli. Folklor grupları karşılıklı veya karşılıksız Türk Cumhuriyeti'ne giderek gösteriler düzenlemelidir. Vizyona yeni girecek filmlerin galaları veya ödül programları Türk Birliği ülkeleri içerisinde yapılacaksa öncelikle Türk Birliği ülkeleri seçilmelidir. Yurt dışında yapılacaksa öncelikle Türk Birliği ülkeleri tercih edilmelidir. 12. Türk dünyasında yapılan sinema festival ve yarışmalarına mutlaka katılmalıdır, katılınmalıdır. Onların filmleri de Türkiye'de gösterime girmelidir. Ortak film ve diziler çekilmelidir. Yazılacak senaryonun bir kısmı Orta Asya Cumhuriyetlerinde geçmelidir. Ünlü oyuncular çekilen filmlerde oynatılarak birliktelik vurgusu kuvvetlendirilmelidir. Arkadaşlar, sinema ve diziler çok önemlidir.
13. Türk dünyası ticaret odaları ortak bir çatı altında buluşturulmalıdır. İhtiyaçların öncelikli olarak kendi içimizden karşılanmasına dikkat edilmeli. Bunların tespiti ve duyurulması için öncelikli olarak ana dilimizi esas alan ticari siteler kurulmalıdır. 14. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızın tespiti yapılmalı. Eğer yabancılar tarafından işletilmesi talep edilecekse öncelik Türk Cumhuriyetleri kökenli şirketlerde olmalıdır. Zenginleştirme ve işleme yine bu ülkelerde yapıldıktan sonra satılmalıdır. 15. Türk dünyası ile ilgili dernek, vakıf ve enstitüler Türk dünyasından davet edecekleri ülkesinde başarılı gençleri 15 veya 30 günlüğüne Türkiye'de misafir ederek birlik düşüncesiyle Türk milletinin en batısında yaşayan Türkiye Türkleri hakkında bilgi sahibi olmaları sağlanmalıdır. Bir noktada Türk Birliği Erasmus'u kullanılmalıdır, yapılmalıdır, teşkil edilmelidir. Yapılamaz mı? Çok rahat yapılabilir. Tek ki istensin. Bu faaliyet ve bu birliği oluşturma kaygısıyla Türk Cumhuriyetleri içinde oluşturulmuş dernek ve vakıflarca da bu konular gerçekleştirilmelidir. 16. Türk Cumhuriyetleri arasında yatırım gayesi ile giren kişilere sahip çıkılmalıdır. Onlara yardımcı olunmalıdır. Unutulmasın ki ticarette birliktelik siyasi birlikteliğin ön aşamalarından biridir. 17. Türk dünyası gençleri arasında karşı cinslerle evliliklerin artması için de çalışmalar yapılmalıdır. Bu hususlarda gençler teşvik edilmeli, gerekirse onlara çeşitli teşvikler verilmelidir. 18. Orta Asya Cumhuriyetleri arası turizm teşvik edilmelidir. Hatta bunun için devlet katkısı, devlet kredisi de verilebilir. Özellikle o coğrafyadan ülkemize gelen insanlarımıza ekonomik kolaylıklar sağlanmalı, indirimler yapılmalı. Anadolu insanı ile benzerliklerini görebilmeleri için Türkiye'ye gelmeleri hususunda teşvik edilmelidirler. 19. Türkiye Türkçesinin üst iletişim dili olarak tercih edilmesi hususunda vurgular yapılmalı ve bu konuda zorlanmalıdır. Sade bir Türkçe ile çevirisi yapılmış film, çizgi filmler ve bunun gibi her türlü anaokullarına, eğitim kurumlarına dağıtılma ve izletilmelidir. Bu çok kolay arkadaşlar. Bu yolla özellikle çocukların ve gençlerin daha kolay Türk diline, Türkiye Türkçesine alışması sağlanmalıdır.
20. İnternet iletişimine çok önem verilmeli. O ülkelerdeki internet sohbet odalarına giriş kolaylaştırılmalıdır. Ortak bilgi siteleri kurulmalı. Siteler üzerinden o ülkelerin basını da takip edilmelidir. 21. Gerektiğinde televizyon kanallarına programlar için sponsor olma koşulu ile özel yarışma programları düzenlenebilir. Bu programlarda Türk Cumhuriyetleri arası bilgi, kültür, yemek, müzik konulu olabildiği gibi sadece çocuklara da yönelik programlar da hazırlanabilir. 22. Resmi bayramlar, anma günleri ve matemlere dolaylı da olsa iştirak edilmelidir. Sevinçlerinin bütün Türklerin sevinci, matemlerin de bütün Türklerin matemi olduğu tüm Türk Birliği ülkelerinde hissettirilmelidir. 23. Ortak tarihi büyüklerimize atfen konferanslar, seminerler yapılmalı, konserler verilmeli, filmler yapılmalı, bu filmler izletilmelidir. 24. Türk dünyası ve Türk dilinin yayıldığı coğrafyaları gösteren haritalar her yerde dağıtılmalıdır. Bunlar çoğu yerde takvimler üzerinde, defter yüzlerinde, gazete ilanlarında sürekli vurgulanmalıdır. 25. Türk iş adamlarımızın Türk coğrafyaları arasında ticareti kolaylaştıracak ve ucuzlatacak lojistik alternatif çözümler aranmalıdır. Bunun için iddialı lojistik firmaları kurularak bu sahada yabancıların etkileri de kırılmalıdır. 26. Türk Cumhuriyetleri arasında Rusların ileride sorun çıkarması için bırakılmış etnik köken itibariyle Türk olmayanlara karşı da çok dikkatli olunmalıdır. Türkler o konumlara gelebilmesi için teşvik edilmeli, bu hususta karşılıklı dayanışmalar yapılmalıdır. 27. Türk Cumhuriyetlerinde kurulacak ortaklıklarda muhatabın Türk kökenli soydaş olması önem verilmeli. Buna istihdam aşamasında da dikkat edilmelidir. 28. Günlük gazeteler, haftalık ve aylık dergiler çıkartarak, radyo ve TV programları yayınlayarak ve internet üzerinde, YouTube üzerinde çeşitli kanallar yaratılarak koordine edilmesini gerektiren yetkili ve kuruluş oluşturulmalıdır. Türk Birliği'nin gerekli ve gerçekleştirebilir olduğu düşüncesini 350 milyona duyurmak, düşüncenin filizlenmesine, bir ağaç gibi büyüyüp meyveleri vermesine olanak sağlayacak ortamlar yaratılmalıdır. Ayrıca bağımsız Türk devletleri içindeki ve dış ülkelerde yaşayan Türklerin bulundukları bölgelerde halihazırda kurulmuş olan derneklerin de bir araya getirilip tüm ülkelerde ve Türk yurtlarında yapacak ortak çalışmalar ile Türk Birliği'ne evet diyenlerin sayısı 350 milyonu bulmalı, hatta aşmalıdır.
29. İsmail Gaspıralı'nın dilde, fikirde, işte birlik sloganı Ziya Gökalp, Ali Bey Hüseyinzade, Yusuf Akçuraoğlu, Zeki Velidi Togan, Nihal Atsız gibi Türkçülerin düşünceleri doğrultusunda Türklere sağlam bir Türkçülük bilinci, çağdaş bir milliyetçilik duygusu ve Türk Birliği fikri aşılanmalıdır. 30. Propaganda üç koldan yapılmalıdır. Dil, tarih ve coğrafya. Türkçenin çeşitli yerel lehçelerde neden olduğu ve nasıl parçalanmış olduğu anlatılmalı, Türkçenin gerçek kudreti gözler önüne serilmelidir. Acilen özel bilimsel dil heyetleri kurularak Türkçenin genel hazine sözlüğü, lehçeler sözlüğü, terimler sözlüğü vesaire gibi her türlü dili, Türk dilini geliştirecek, birleştirecek kurumlar ve yayınlar yapılmalıdır. 1991 senesinde Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'nca basılmış iki ciltlik karşılaştırmalı Türk Lehçeleri Sözlüğü bunun için bir ilk basamak olarak düşünülebilir. 15-20 belki 30-40 cilt halinde yeniden hazırlanıp milyonlarca nüsha basılmalıdır. Türk uluslarına dağıtılmalıdır arkadaşlar bu. 31. Anadolu Türkçesi baz alınarak ortak Türkçe kurulması için Türk lehçelerindeki ortak kelimeler tespit olunmalı, ortak imla, telaffuz, Latin kökenli ortak alfabe tespit olunmalı, ortak Türkçenin imkan ölçüsünde sade grameri meydana getirilmelidir. Esperanto türünde söylüyorum. Yani herkesin anlayabileceği bir şekilde. Bu ortak Türkçe daha sonra okullarda zorunlu bir ders olarak da okutulmalıdır. Arkadaşlarım, devam ediyorum. 32. Türk devletleri ortak dilekçeyle Birleşmiş Milletler'e başvurarak Türkçe'ye Birleşmiş Milletler resmi dili statüsü verilmesini de istemelidir. Ve bunun için baskı yapmalıdır. Çok geç bile kaldık bunun için. 33. Türkçülüğün gelişiminde Türk tarihi en önemli etken olabilir ve olmalıdır da. İlk iş olarak on binlerce yıl önceden başlayan Türk tarihini delilleriyle anlatan 50 ile 60 ciltlik Genel Türk Tarihi Ansiklopedisi hazırlanmalıdır. Bu ansiklopedi dünya Türklerinin hepsine eksiksiz olarak içermelidir. Bu eser daha sonra dünyanın belli başlı dillerine çevrilmelidir. Türk devlet ve topluluklarından her kuşaktan insanlar için sade dilde tarih kılavuzları hazırlanmalı, okullarda da okutulmalıdır. 34. Türklerin tarih boyunca 16 muhteşem imparatorluk kurmuş oldukları, hiçbir zaman toptan esaret altına girmemiş oldukları, Çok büyük ve zengin bir kültür sahibi oldukları bilinçlere yerleştirilmelidir. Uzun süre sömürge altında bulunmuş Türk topluluklarının aşağılık duygusundan sıyrılmaları bir an önce sağlanmalıdır. Bunun için bunlara ilaveten Türk büyükleri, Türk kültürü, tarih boyu Türk edebiyatı, Türkler, bilim vesaire konusunda özel ansiklopediler de hazırlanmalıdır. 36. Türk coğrafyası da Türkçülüğe büyük yarar sağlayacak bir konudur. 14 milyon kilometre karelik Türk yurdunun dağları, Aral, Ultay, Kafkas, Pamir, Sayan, Himalaya ve Tanrı Dağları, ırmakları Lena, Yenisey, İrtiş, Volga, Ural, Kura bunun gibi ve gölleri, dünyanın en büyük gölü Hazar, dördüncü gölü Aral, en büyük tatlı su gölü Baykal, Balkaş, Issık Gölü, denizleri Ege, Marmara, Karadeniz, Akdeniz, stepleri, ovaları, ormanları, bu topraklar üzerinde oturan çeşitli Türk boyları teker teker tüm ayrıntıları ve resimleriyle anlatılmalıdır. 36. 350 milyon dünya Türklüğü bilinçlendirilmelidir arkadaşlar. Böylece birbirine tanıttırılmalıdır. Gelecekte Türkçülük böyle olmalıdır. 37. Bunların dışında örneğin Ankara'da Özel Türk Dünyası Üniversitesi kurulmalı. Her Türk toplumundan en az 75-100 öğrenci alınarak dil, tarih ve coğrafya fakültelerinde özel programlarla eğitilmelidir. Bunlar geleceğin Türk Birliği'ni kuracak bir ekiptir. Bu gençler master ve doktorlarını bitirmeden mezun asla edilmemelidir. Daha sonra hepsi kurulacak. Türk Dünyası Akademisi alınmalı, akademik çalışmalarla uğraşmalı ve Türk Birliği'ne büyük katkı sağlamalıdır. 38. Türkçülüğü ilerletmek için saydıklarımız dışında Özel Türk Press Ajansı, Özel Türk TV kanalı, Özel Türk Radyosu, Türk Dünyası Gazetesi kurulmalıdır. Ek olarak Türk gazeteci yazarlar, besteciler, sanatçılar, sinemacılar birlikleri de kurulmalıdır. Ayrıca her sene Türk sineması, Türk müziği, Türk tiyatrosu vesaire haftaları düzenlenmeli, Türk olimpiyatları yapılmalı, Türk Futbol Ligi de kurulmalıdır. Değerli arkadaşlarım, bunların hepsinden de önemli olarak Türk Birliği Ordusu, Kazakistan'ın tabiriyle Turan Ordusu bir an önce kurulmalı ve Türk Birliği'nin korumasını sağlayacağı bütün dünyaya gösterilmelidir. Eğer bunlar yapılırsa 21. yüzyılda dünya Türkleri o denli kucaklaşacak ve kaynaşacaklar ki Birleşik Türk Devletleri tezini gündeme getirecek ve Türk Birliği kurulacak, başarılı olacaktır. Arkadaşlarım, Dünyanın dört bir yanına yayılan 350 milyonluk Türk halklarına hitap eden Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkiye'nin üye ülke olduğu, Macaristan'ın ise gözlemci olarak yer aldığı Türk Devletler Teşkilatı çatısı altında topladığı ülkeler arasında ilişkilere stratejik yön vermek için harekete geçildi. Türk Dünyası 2040 Vizyonu belgesinin hazırlıklarında da sona gelindi. Konsey 2020-2025 stratejisini tamamlamış durumda. Türk Dünyası 2040 Vizyonu belgesi ile siyasi ve ekonomik açıdan birlik olma yolunda kararlı adımlarla yol alıyor. Birçok insan bunun farkında değil. Tabii ki aralarda ufak tefek şeyler olacak. Ama bu bir ana yapı devam ediyor. Örneğin Türk Konseyi Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Kocaman bu belgeyle konsey ülkeleri siyasi ve ekonomik açıdan birlik olma yolunda bir adım daha attı diyor. Söz konusu belgeyle 2040 yılındaki 2040 yılı belgesinden, vizyon belgesinden bahsediyorum. Bu belgeyle Türk Konseyi ülkelerinin uluslararası konularda ortak hareket, Türk Teşkilatı devletlerinin ortak hareket etmesi, ekonomik politikaların uyumlaştırması, ticareti kolaylaştırması ve arttırması, yatırımlarda, dijitalleşmede bütünleşme sağlanması, ulaşım ve enerji alanlarında birliktelerin ve bağlantıların arttırılması, askeri ve savunma sanayi alanında işbirliklerinin derinleştirmesi ve bölge içi hareketlerinin kolaylaştırılması hedefleniyor. Türk Cumhuriyetlerinde ortak irade var mı? Var. Konsey üyeleri arasında daha yakın işbirliğinin aynı zamanda Türk Devleti Teşkilatı'na katılan ülkelerin tüm arasında, bunların arasında çok yakın bir işbirliğinin amaçlandığı yeni bir döneme girildi arkadaşlar. Bu anlayışla dış politika, ticaret, yatırım, sanayi, finans, ulaştırma, enerji, turizm, tarım, medya, kültür, eğitim, gençlik politikası, sağlık hizmetleri, dijitalleşme gibi çeşitli alanlarda orta ve uzun vadeli hedefler belirlendi ve bu hedeflere ulaşabilmek için izlenecek yol haritası da belirlendi. Ve arkadaşlar bu arada önemli bir konu da Türk Yatırım Fonu'nun kurulmasıdır. Türk Devletleri Teşkilatı özellikle ekonomi, ticaret, gümrük ve ulaştırma gibi alanlarda süregelen aktif rolünü sürdüreceğini biliyoruz. Bunun için de üye ve gözlemci ülkelerin küçük ve orta ölçekli işletmelerini desteklemeyi amaçlayan Türk Yatırım Fonu kuruldu ve inşallah bundan sonra Bu tip yatırımlar hep yardım edecek. Bunların yanında Trans-Hazar Koridoru'nun aktif hale getirilmesi, öğrenci ve akademisyen değişim programları, Orhun sürecinin saygınlık kazanması, modern İpek Yolu projesiyle turizm potansiyeli arttırılması gibi önemli girişimler var. Arkadaşlarım, Türk Birliği ülkeleri, Türk Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı üyeleri 3.8 trilyon dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılaya sahip. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkiye'nin üye ülke olduğu Macaristan'ın ise gözlemci olarak yer aldığı Türk Devletleri Teşkilatı'nda 3.8 trilyon dolarlık, belki bugün çok daha da fazla, belki 5 trilyon dolar olmuş olan gayri safi yurt içi hasılaya sahip. Bu devletler çok zengin enerji kaynaklarına, çok genç dinamik nüfuslara, stratejik konumlara, büyüyen askeri ve savunma sanayi kapasitelerine sahip. Ağırlığı gittikçe artan bir kuruluş Türk Devletleri Teşkilatı ve Birleşmiş Milletler tarafından da tanınan bir teşkilat. Ve arkadaşlarım, bu şekilde Türk Devletleri halklarının büyük çoğunluğu aynı kökten geldiklerine ve ortak ataya sahip olduklarını artık biliyorlar. Arkadaşlarım, birilerinin iddia ettiği gibi Türk Devlet Teşkilatı Türk kimliğinin farkında değillerse de adı Türk olan bir konseye niçin katılsınlar? Bir de bizim aydın geçinen cahiller var. Zaman zaman falan ülkenin halkı bizi sevmiyormuş gibi söyleyenler son derece cahilce ve tehlikeli söylemlerdir. Türk ülkelerinin halkları arasında zaman zaman sorunlar olabilir. Ama bu sorunlar tarihi hakikatleri nasıl yok edebilir ki? Tarih diyor ki bu ülkenin halkları aynı kültüre, aynı soya sahip. Ana baba bir, kardeşler de bazen sorunlar yaşar. Ana baba bir olan bir ailede bile kardeşlerde sorunlar yaşamaz mı? Ama bu sorunlar onların kardeş olduğu gerçeğini asla değiştirmez arkadaşlarım. Bir gün gelip barışırlar. Tıpkı birkaç yıl öncesine kadar aralarında büyük sorunlar ama bugün barışan Özbekistan ve Türkiye ve aynı zamanda Kırgızistan barışması gibi. Türkmenistan'la Türkiye'nin barışması gibi. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. İster inanın, ister inanmayın. Türk Devletleri Teşkilatı gelişecek, güçlenecek ve Türk Birliği'ne ulaşacaktır.
Arkadaşlarım, Atatürk'ün bu şu andaki sohbetimi Atatürk'ün 1930'da bugünkü sohbetimi Atatürk'ün 1930'larda söylediği bir sözüyle bitirmek istiyorum. Atatürk diyor ki, bugün Sovyetler Birliği bizim dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Bu dostluğa da ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağını kimse bugünden kestiremez. Tıpkı Osmanlı gibi, tıpkı Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi parçalanabilir, ufalanabilir. Bugün elinde sımsıkı tuttuğu milletler avuçlarından kaçabilirler. Dünya yeni bir dengeye ulaşabilir. İşte o zaman Türkiye ne yapacağını bilmelidir. Bizim bu dostumuzun idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değildir. Hazırlanmak gerekir. Milletler buna nasıl hazırlanır? Manevi köprülerini sağlam tutarak. Dil bir köprüdür. Tarih bir köprüdür. Köklerimize inmeliyiz ve olayların böldüğü tarihimiz içinde bütünleşmeliyiz. Dış Türklerin bize yaklaşmasını bekleyemeyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gerekli. Arkadaşlarım, Atatürk bunu 1930 senesinde söylemiş. Yani 90 sene evvel. Ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılacağını o günden görmüş. Ve Türk devletini yönlendirmek istemiş. İrtibatı kesmeyin demiş. Yani dağıldığı zaman hemen onları kucaklayın demiş. Biz yaptık mı? Maalesef arkadaşlar. Maalesef. Bugünkü sohbetimin de sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için ve bu kanala abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun.